Orta Amerika'da küçük bir ülke olan El Salvador, kötü şöhretli çete şiddetiyle boğuşuyor. Buna karşılık hükümet, Tecolutla'da bulunan geniş bir kompleks olan Cecot Hapishanesi'ni inşa etti. Bu hapishane, ülkenin çete faaliyetlerini bastırmaya yönelik sarsılmaz kararlılığının bir sembolü. Resmi olarak terörizm tutukevi merkezi olarak bilinen CECOT, güvenlik, insan hakları ve hapis cezasının doğası hakkında tartışmaları ateşleyerek uluslararası kamuoyunun odak noktası haline geldi. CECOT sıradan bir hapishane değil, El Salvador'daki en tehlikeli suçluları barındırmak için tasarlanmış bir kale. 40 bin mahkum kapasitesiyle Amerika kıtasındaki en büyük hapishane olma özelliğini taşıyor. Tesisin büyüklüğü, hükümetin çete şiddetini kontrol altına alma kararlılığının bir kanıtı. Bu hırs, CECOT'u dünya çapında yüksek güvenlikli cezaevleri için bir model haline getiren olağanüstü güvenlik önlemlerinin uygulanmasına yol açtı. Çorak bir araziyle çevrili olan hapishanenin izolasyonu, karmaşık güvenlik sisteminin ilk katmanını oluşturuyor. Bu izolasyon, kaçma girişimlerinin neredeyse imkansız olmasını sağlayarak CECOT'un zapt edilemez bir kale olarak ününü daha da pekiştiriyor. Hapishane, El Salvador'un karşı karşıya kaldığı zorlukların ve hükümetin bunları ele almak için tavizsiz yaklaşımının açık bir hatırlatıcısı olarak duruyor. CECOT Hapishanesi, geniş kompleksi üzerinde sürekli gözetim sağlamak için son teknolojiyi kullanıyor. Bu teknoloji gardiyanların güvenliğini ve mahkumların kontrol altında tutulmasını sağlamada hayati bir rol oynuyor. Tesis genelinde stratejik olarak yerleştirilmiş binlerce yüksek çözünürlüklü kamera, her köşenin ve çatının kapsamlı bir görüntüsünü sağlıyor. Bu kameralar sadece pasif gözlemciler değil, potansiyel kaçma girişimleri veya çetele ilişkin iletişim gibi şüpheli faaliyetleri tespit edebilen gelişmiş yazılımlarla donatılmışlar. Yüz tanıma teknolojisi, gardiyanların hapishane duvarları içindeki herhangi bir kişiyi hızla tanımlamasını ve yerini belirlemesini sağlayarak bir güvenlik katmanı daha ekliyor. Bu düzeyde teknolojik entegrasyon, CECOT'u modern hapishane gözetiminin bir modeli haline getiriyor. Kameraların ötesinde, hapishane boyunca stratejik olarak yerleştirilmiş hareket sensörleri, yetkisiz herhangi bir hareketi algılayan görünmez bir ağ oluşturuyor. Bu sensörler, gardiyanların potansiyel güvenlik ihlallerine hızla müdahale etmelerini sağlayarak anında uyarılar tetikliyor. Kameralar, yüz tanıma ve hareket sensörlerinin birleşimi her eylemin izlendiği ve incelendiği bir ortam yaratıyor. Bu sürekli gözetim iki amaca hizmet ediyor. Mahkumları yasa dışı faaliyetlerde bulunmaktan caydıran bir unsur olarak hareket ediyor.
Aynı zamanda hapishane yetkililerine potansiyel tehditleri öngörmelerini ve önlemelerini sağlayarak değerli istihbarat sağlıyor. CECOT'ta ileri teknolojinin kullanımı eleştirilerden de uzak değil, bazıları bunun mahkumların temel haklarını ihlal ettiğini savunuyor. Yine de hapishane duvarları içinde düzeni sağlamadaki etkinliğini inkar etmek mümkün değil. Cecot Hapishanesi, her biri El Salvador'daki en tehlikeli suçlular arasında kabul edilen binlerce mahkumu barındıran kendi içinde bir şehir. Bu mahkumların çoğu, Devlet Başkanı Nayib Bukele'nin çete şiddetine karşı başlattığı tartışmalı operasyonun bir parçası olarak topluca nakledilen kötü şöhretli çete üyeleri. Bu mahkum akını, hapishanenin kapasitesinin sınırlarını zorlayarak onu maksimum kapasitede çalışmaya zorladı. Hücrelerin kendisi, konforu en aza indirgemek ve hareketi kısıtlamak için tasarlanmış, sade ve acımasız. Mahkumlar yatak veya yastık olmadan metal ranzalarda uyuyor. Doğal ışık bir lüks, küçük, parmaklıklı pencereler dış dünyaya sadece bir bakış sunuyor. Bu sade ortam, diğer Salvador hapishanelerinde bulunan aşırı kalabalık ve genellikle şiddet içeren koşullardan çok uzak. CECOT içindeki yaşam katı ve amansız bir rutine göre dönüyor. Mahkumların hücrelerinden günde sadece 2 saatliğine çıkmalarına izin veriliyor ve bu süre zarfında belirlenmiş alanlarda egzersiz yapabiliyorlar veya aile üyeleriyle sıkı bir şekilde izlenen görüntülü görüşmeler yoluyla iletişim kurabiliyorlar. Zamanlarının geri kalanını dış dünya ile çok az temas kurarak veya hiç temas kurmayarak hücrelerine kapatılarak geçiriyorlar. Hapishanenin tasarımı, şiddet ve çete faaliyetleri potansiyelini en aza indirgemeyi amaçlayan stratejik bir mahkum yönetimi yaklaşımını yansıtıyor. Mahkum hareketini ve etkileşimini sınırlandırarak yetkililer, çeteler içinde var olan yerleşik hiyerarşileri ve iletişim ağlarını bozmayı umuyorlar. Bu strateji, hapishane duvarları içinde düzeni sağlamada etkili olurken, insan hakları grupları tarafından zalimane ve insanlık dışı muameleye eşdeğer olduğu gerekçesiyle eleştirildi. Cecot hapishanesi içindeki yaşam, bir mahkumun varoluşunun her alanını dikte eden katı bir rutinin yönettiği dış dünyadan tamamen farklı. Bu rutin, hapishane duvarları içinde düzeni sağlamak, şiddet veya çete faaliyeti potansiyelini bastırmak için titizlikle tasarlanmış. Mahkumların uyandığı andan hücrelerine geri kapatıldıkları ana kadar her saat hesaplanmış. Gün, şafaktan önce bir uyandırma çağrısıyla başlıyor. Ardından hücre kapılarındaki boşluklardan servis edilen yetersiz bir kahvaltı geliyor. Mahkumların daha sonra kişisel hijyen için kısa bir süreleri oluyor. Bu süre zarfında soğuk duş alıyor ve gardiyanların gözetiminde ortak tuvaletleri kullanma şansı buluyorlar.
Bu katı programdan herhangi bir sapma, hızlı ve genellikle acımasız bir şekilde cezalandırılıyor. Egzersiz zamanı, mahkumlara bir miktar özgürlük deneyimi yaşamak için nadir bir fırsat sunuyor. Tek sıra halinde belirlenmiş avlulara götürülen mahkumların, silahlı gardiyanların gözetiminde fiziksel aktivitelerde bulunmalarına izin veriliyor. Genellikle kavurucu El Salvador güneşinin altında yıkanan bu avlular, hücrelerinin sınırlarına tezat oluşturuyor. Akşamlar kasvetli bir olaydır. Mahkumlar gece için hücrelerine kapatılmadan önce basit bir akşam yemeği yerler. Işıklar kısılır, hapishaneyi sadece ara sıra gelen boğuk öksürüklerin veya hücre kapılarının gıcırtısının böldüğü ürkütücü bir sessizliğe gömer. Bu amansız döngü günlerce, yıllarca tekrar eder ve rehabilitasyon veya kefaret için çok az umut sunar. İşte olay şu ki, CECOT'u ağzına kadar doldurmak kolay bir iş değildi. Görüyorsunuz ya, titiz bir planlama ve tabii ki çok fazla koordinasyon gerektiriyordu. Gardiyanlar ve çalışanlar, her hücrenin dolu olmasını ve her mahkumun hesabının verilmesini sağlamak zorundaydı. Sanki dev bir yapboz gibiydi, her parçanın bir yeri vardı. Ve biliyorsunuz bu sadece sayılarla ilgili değildi. Çok, çok zorlu bir ortamda düzeni ve kontrolü sağlamakla ilgiliydi. Son aylarda El Salvador genelinde suç oranlarında gözle görülür bir düşüş yaşandı. Bu durum, bazılarının hükümet tarafından alınan tartışmalı önlemlerin işe yaramaya başladığını merak etmesine yol açtı. Bununla birlikte bu politikaların daha geniş etkilerini ve potansiyel uzun vadeli sonuçlarını göz önünde bulundurmak önemlidir. El Salvador'un suça ve cezaya yaklaşımıyla ilgili haberler yayıldıkça, uluslararası kuruluşlar ve insan hakları örgütleri alarm veriyor. Eleştirmenler, kullanılan yöntemlerin temel insan haklarını ihlal edebileceğini ve tehlikeli bir emsal oluşturabileceğini savunuyorlar. Küresel topluluk, güvenlik ile özgürlük arasında bir denge kurmaya çalışarak yakından izliyor. El Salvador'da kamuoyu ikiye bölünmüş durumda. Bazı vatandaşlar kendilerini daha güvende hissediyor ve düzeni sağlamak için gerekli olduğuna inanarak hükümetin sert taktiklerini destekliyor. Diğerleri ise sivil özgürlüklerin aşınmasından korkuyor ve böyle bir yaklaşımın etik sonuçlarını sorguluyor. Tartışma, derin toplumsal bölünmeleri yansıtarak devam ediyor.
El Salvador'un stratejisi dünya çapında bir tartışma konusu haline geldi. Bazıları bunu yüksek suç oranlarıyla boğuşan diğer ülkeler için potansiyel bir model olarak görürken, diğerleri bunu bir uyarı öyküsü olarak görüyor. Bu politikaların gerçek etkisi henüz tam olarak bilinmiyor ve dünya bu küçük ama kararlı ülkenin geleceğinde neler olduğunu merakla bekliyor.